Evet arkadaşlar merhaba. Bugün bu büyük canavarı yapacağız bugün. iki iki kişiyle birlikte Lego yapacağız. Bu seti yapacağız. Amir olarak bana yardım edecek gene. Arkadaşlar kocaman ama kocama bir bitir. Birinci sen. İlk önce birinciyi yapacağız. Diğer arabanın yapımını yapmamı istiyorsanız bu videoya atabileceğiniz kadar like atın. Şimdi birinci paketimizi açıyoruz. Açar mı bunu. Evet. gitar çıkaldı. ha, bunday. Burada biz dişini yazış gerekli zemiri. Sen dişin yaza mı bunda yaza? E? Hı, hı Kana dişinin butu. Hı -hı. Amir görün otası ne videoda? Şunu da yalayın. Hı hı, sen pek bu set bu Lego setiçi bulu. bu o, buluş gerek paketin içinde kaysız detaylar buldu bodu görünüp böyle bu eski bir Lego buluş gerek hmm, kana baş mı bra anne biz diğerine geçtik orada şey ne başka What? Benim. Oyunu şeyleri koydur Burun başına ayir koydurce. Amir bul yoma bu bul ekstra <rebirth remained refined> Bu ben, ben de. Ah çok bu ha bu. An. Amir bu çok getir şu bu. Dita o şun tab koyuz yemin. Ama hmm. yoshi. <laughs> Ço diyalım kazansam ben cazayımı cazayımı cazayım o <laughs> şun. Day. Ben de bir dosya Ne Buldun mu? Hazır, kalan mıyız? <laughs> daha ya. Ya o şey atarız. Hı hı. Sen cezalandırsın bu özün. Al. Ee, ha? Baba'na gönderdin mi? Önceki videoyu hı -hı. daha göndermedim. Göndersene. O bekliyor. Ay. şey, içine giyebilirsin. Şey Aa. 아이, Bruno. 자, 아, 룸인 h s t r e What? Hm? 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 h Mini. <laughs> Kalma, çok gerejuk <laughs> Mini figürümü göstereyim ben. Mini figürü böyle bunun. <laughs> kamera yani tutmasına bile gerek yok. Böyle. Videoyu alıyor. Çantası da böyle. Geleceğim arkadaşlar birazdan bekleyin siz. Anne, bunları niye buraya koydun? Buraya koyma bunları. Anne buraya niye koydun? Değilmiş, buraya koyma. De, mısın? <gülüyor> <gülüyor> Anne türkler <laughs> der misin? Anne. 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 Hı? Bu yeni bir sekmiş şey aslında. Çünkü bu paketi şey böyle yeni Tamam. Ne oldu? Bir de sen. araba mı varmış? Araba da var. Araba eski herhalde. Çocuk paketi Bir de sen Kara Ne oldu? Ne oldu? Ne Ne oldu? Kana bu. Geri yok kalar he.

ben özüm sabirat adalım. Hmm.

эми билдим мен да эмне Дрота-та-та-та. бул мени атат экен жок бул зарядкасы бул менен көрүп жүрөүн технология технология дайка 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 дайка.

Al yok. bunu ma marka. ka. işi Karaci öyle sonuna Hmm. Hmm. Ah, da. Aa, Karachi, hmm. Hmm. Oh. Hmm. Da hmm. hmm.

Aaa. Jamamke denenmiş. Acı TV. bunu çatal. Az az bunun Havoline, Talens. Bu ne İşte. E Emi, emi. böyle olsun. görüşürüz. Bay bay.